Ben çok açım. Yemek istiyorum. Besleyin beni. Kim bu kadar yüksek sesle ağlıyor? Ben büyük anneyim. Tanıştığımıza memnun oldum. Ha, bu benim torunum. Geliyorum tatlım. Ah, baksanıza bu mükemmel burgere en büyük burger hazırladım. Vay canına. Kim ağlıyor bu kadar yüksek sesle? Ben şefim ve açları besleyebilirim. Koşuyorum. İşte bu ne kadar havalı koladan dağım var. Bu ses de ne böyle? Ben en ablayım ve küçük kız kardeşimi doyuracağım. Yardım edeceğim ona. Geliyorum. Hepinizi burada gördüğüme çok mutluyum. Ben çok açım. Mutfak mücadelesi başlıyoruz. Ne istiyorsun küçük elli? Ben patates kızartması istiyorum. Yapar mısınız? Süper. Herkesten dünyanın en lezzetli patateslerini bekliyorum. Tabii ki en lezzetlisi bende olacak. Tamamdır, yağ alıyoruz. Ah, teşekkürler. Tam da ona ihtiyacım vardı. Öncelikle böyle döküyoruz tencereye. Ah, ne oluyor? Sen de istiyor musun? Al bakalım canım. Tamamdır, teşekkürler. Yağ böyle döküyoruz ve bol bol ekliyoruz. Evet, bence bu kadar yeterli olacak. Tam gereken bitti zaten. Şimdi ise ocağı açıyoruz. Maksimuma tabii ki ve oraya böyle donmuş patates kızartması döküyoruz. Ah evet, tam gereken. Ay hayır, yağ ateş ediyor. Aman tanrım, gel buraya. Ah, biraz beklemeliyiz. Ah patates. Tam gereken iyice vurmak. Ah, tam isabet. Tamamdır, geri dönebiliriz. Devam ediyoruz pişirmeye. Ah neredeydi? Ha, işte burada. Patatesleri temizlemeye gerekiyor. Mükemmel. Şimdi ise onu parçalara ayırıyoruz. Mükemmel oldu. Vay canına şef, ne kadar hızlısın. Aynen öyle. Bu benim mesleki deneyimim. Ne yazık ki pek çok insan bunu yapamıyor. Patates kızartmasını mükemmel bir şekilde dilimlemek için kendimi zorlamıyorum bile. Tamamdır. Şimdi pişirmeye gidebiliriz. Kızartıyoruz yağın içinde. Ocağı açıyoruz ve zaman tutuyoruz. Aynen öyle. Ben de çoktan zamana bakacağım. 5 dakika sonra çıkarabiliriz. Benim saatim daha çok ve şu anda çıkarabileceğimizi söylüyor. Ve aynen öyle çıkarabiliriz. Ah, ne kadar da kızarmış, çıtır çıtır. Böyle koyalım. Yanına da ketçap dökelim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı oldu. Küçük elle %100 çok mutlu olacak. Profesyonellerin nasıl servis edeceğine baksanız iyi olur. Pastırmayı alıyoruz. İçine pastırmanın böyle patatesleri sarıyoruz. Ve iyice süslüyoruz. Biberiyeyi unutmayın. Ve işte bu mükemmel sos.
Benim yemeğim hazır. Servis edebilirim. Ay ne kadar da ay. Büyük anne paylaşmak istemiyor. Bakalım ben ne yapabilirim? Aa, jelibonlar tam gereken. Ben ne pişireceğim? Aa, tabii ya. Bu jelibon muzlar patatese çok benziyor. Onları işte servis edeceğim. Sadece böyle bardağa ve tabağa koymalıyım. Sonra ise sos eklemeliyim. Ve ketçap yerine çilek şurubu olacak. Ah, ne kadar lezzetli. Böyle bol bol döküyorum ve hazır. Elle tadına bak. Ben bununla başlayacağım. Vay be, harika. Çok sevdim. Çok iyi büyük anne, en iyisisin. Peki burada ne var? Aa, burada pastırma içinde patates var. Sos da ilginçmiş. Ay, hayır, hiç de lezzetli değildi. Hoşuma gitmedi. Tamamdır. Şimdi ise bunun tadına bakalım. Aa, bu patates değilmiş. Jelibon muzlar. Ve burada şurup da var. Çok havalı. Ablacığım kazanıyor. Evet, ben kazandım. Biliyordum çünkü tatlılar çok havalıdır. Hey, tüm dikkatiniz bana olsun. Yeni bir çizim yaptım. İşte ben waffle istiyorum. Sorun olmaz değil mi? Süper, bekliyorum. Öncelikle waffle'ın hamurunu hazırlayalım. Yumurtayı kırıyoruz. Ah, öyle mi? Bu çok kolay. İşte bir yumurta kasenin içinde. Ama kabuğu da orada. Ama sorun değil, çıkarabilirim. Sırada ne var büyük anne? Sonra ise şekere ihtiyacımız var. Böyle döküyoruz ama çok değil. Asıl önemli olan şey abartmamaktır. İşte bu kadar yeter. Ver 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 ver. İşte bu kadar mı? <laughs> Bu çok az. Biraz fazla ekleyelim. Evet, Elle kesinlikle buna bayılacak. Şimdi ise her şeyi çırpma teliyle karıştırıyoruz. Çok havalı. Sırada ne var? Aa, tabii ya, un. Ama birazcık. Tabii tabii büyük anne, birazcık. İşte bu kadar. Ay, biraz ıskaladım. Neyse. Ay büyük anne, sorun değil. Aa, şef, bana versene sütü. Teşekkürler canım. Şimdi ise biraz süt döküyoruz. Bu kadar yeter. Bekle. Dikkatlice yapmalısın. Gel kendim dökeyim abartmaman için. İşte bu kadar. Tamamdır büyük anne. Şimdi her şeyi karıştıracağım. Vay canına, ne kadar harika bir hamur oldu. Şimdi her şeyi böyle kavanoza dökmem gerekiyor. Bende tam da gereken tüpler var. Onların yardımıyla hamuru dökmek çok kolay olacak. İşte döküyoruz.
Sonra ise her tüpün içine gıda boyası ekleyeceğim. Gökkuşağının her rengi olacak bende. Çok güzel görünecek. Eminim. Şimdi ise sadece karıştırmak kaldı iyice. Hazır. Şimdi ise bunun içine dökebiliriz. Waffle makinemizin ortasına mor rengi koyacağız. Sonra yeşil, sarı ve pembe. Kapatıyoruz ve bekliyoruz. Ah, benim hamurum da hazır. Tek yapmam gereken waffle'ın kendisini yapmaktır. Mükemmel. Şimdi waffle makinemizin içine döküyoruz. Kapatıyoruz ve bekliyoruz. Şef, siz neden hiçbir şey yapmadınız? Dikkat edin. Şimdi size göstereceğim amatörler iş nasıl yapılır. Başlamak için kabağı alacağız ve rendeliyoruz. İşte bu kadar yeterli olacaktır. Yumurtayı kırıyoruz. Bir kaşık un ekliyoruz. Geriye kalan her şey iyice böyle karıştırmak. İşte bu kadar harika bir kabak hamuru yaptım. Şimdi ise waffle makinesine döküyoruz ve bekliyoruz. Vay be, bir dakikadan bile az zaman geçti. Yeni rekorum. Ne dersiniz? Vay be, çok havalı. Ama benim waffle'larım çoktan pişmiş. Ah mükemmel. Tabağa koyalım böyle üst üste. Ve üzerine bir tanecik böyle yağ koyacağız ve akçaağaç şurubu dökeceğiz. Ne kadar lezzetli görünüyor. Kendim yemek isterdim ama bu kendi torunum için. Ah, çok güzel. Tamamdır, bu koku da ne böyle? Aa, hayır, waffle'larım neredeyse unutuyordum. Ah, yanmamış, yetiştim. Tabağa koyalım. Biraz da krema ekleyelim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökelim. Ben de gökkuşağı ağaç oldu. Süper değil mi? Bence çok tatsız görünüyor. En iyisi benim waffle'ıma bakın. İşte bunu anlıyorum. Lezzetli, enfes, inanılmaz. Lezzetli bir şey. Onu tabağa koydum ve birazcık sebze ekleyeceğim. Biraz parlak biber, marul ve domates çeri olacak. Harika. Her şeyi kestik ve waffle'ın üzerine koyacağız. Ah, büyük anne bunu destekliyor. Çok sağlıklı. Şimdi sarıyoruz ve tatlı şeyler de ekliyoruz. Tamamdır, servis edebiliriz. Elle bayılacaksın.
Tüm waffle'lar çok iştah açıcı görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Rengarenk, çok eğlenceli. Nefis. Harika. Burada krema ve çikolatalı şurup var. Ay, bu da ne böyle? Ne, yumurta kabuğu mu? Berbat bir şey El. Nasıl cüret edersin? Hayır, fikrimi değiştiriyorum. Hoşuma gitmedi. Şimdi ise bunun tadına bakacağım. Akçaağaç şurubu var üzerinde. Nefis. Evet, hoşuma gitti büyük anne. Çok iyisin. Tamamdır torunum, çok mutlu oldum. Sadece şefin yemeği kaldı. Aa, çilek tadına bakalım. Çok severim onu. Acaba waffle'ın kendisi nasıl? Ne? Sebze mi? Neyse tadına bakalım. Ay hayır. Çok fazla sebze var. Sevmedim. Hiç de lezzetli değil. Tamamdır. Kazanan büyük annem. Ha, bunu duydunuz mu? Ben kazandım. İşte bu. Ay millet durun, oynamayın. Tencere bunun için değildir. Resmim hazır. Baksanıza bu kez sushi istiyorum. Yapar mısınız? En lezzetli sushileri yapın. Sizi bekliyorum. Tamamdır, başlıyorum. Öncelikle pirinci pişirmemiz gerekiyor. Biliyor musunuz 10 kez Japonya'da oldum ve pirinci nasıl mükemmel bir şekilde pişireceğimi öğrendim. Sushi'yi mükemmel pişireceğim. Bana da verin şef, teşekkürler. Biliyor musunuz bir sürü şey pişirmek için bir sürü bilmek gerekmiyor. Ah, ne? Bunu mu kullanmalıyız? Bu iğrenç şey mi? Hayır, daha neler, benim daha iyi bir fikrim var. Ben Ellie'nin kesinlikle en sevdiği tatlılarla yapacağım sushileri. Öncelikle böyle tatlı norileri alacağız. Ama nori değil, onlar jelibon. Üzerine de krema dökeceğiz. Ondan sonra jelibon ayıcıkları uygulayacağız. Ve şimdi en komik an jelibon gözler. Onlar çok havalılar ve çok lezzetliler. Böyle koyuyoruz ve sarıyoruz. Ah evet, işte bunu anlıyorum. Gerçek sushi. Şimdi ise soya sosunun yerine böyle çikolatalı şurup koyacağız. Nefis. Gerçekten buna bakamıyorum. Neyse, pirincim hazır. Şimdi ise sushi yapalım. Nori'yi alıyoruz. Büyük anne, benden mi çalıyorsunuz? Neyse çalın. Böyle nori'yi özel bir yere koyuyoruz. Sonra ise biraz pişmiş pirinç alıyoruz. Çok kolay görünüyor. Sonra şimdi elimizde böyle pirinçten top yapıyoruz. Nori'nin üzerine koyuyoruz ve iyice açıyoruz.
Mükemmel. Şimdi çevirebiliriz. Büyük anne, başarıyor musunuz? Ne ya? Evet, her şey yolunda gidiyor. Pirinci böyle koyuyoruz. Neydi bunun ismi? Nori. Şimdi ise böyle açıyoruz. Tamamdır. Aferin büyük anne. Harika. Şimdi çeviriyoruz. Ay, ilk sushilerim. Sonra ne yapacağız? Sonra ise avokadoyu alıyoruz. İçinde çok fazla sağlıklı yağ var ve bebeğimiz elinin vitaminlere ihtiyacı olacaktır. Avokadoyu temizliyoruz, kabuğunu temizliyoruz ve böyle dilimliyoruz. Nori'nin üzerine koyuyoruz. Sonra ise biraz süzme peynir ekliyoruz. Süper. Şimdi her şeyi dikkatlice sarmamız gerekiyor. Yavaş yavaş. İşte bu kadar sardık. Büyük anne, başardınız mı? Aa, ben mi? Evet, şimdi her şeyi koyacağım ve bükeceğim. Avokadoyu koymam gerekiyordu. Oh, tamam, peynir de burada. Bol bol koyacağım. Bence bir sürü peynir olmalı. Kuru olmaması için. Ve şimdi ise balığın sırası geldi. Çiğ, hafif tuzlu balıklarımızı küçük parçalara kesiyoruz. İşte böyle parçalar ince olmalı ve çok güzel olmalı. Ha, büyük anne tekrar et işte. Ha, tabii tabii. Sadece çok hızlı yapıyor. Gözlerimi de çekemiyorum. Tamamdır, sarıyoruz. Ay, bir şeyler işe yarıyor sanki. Aman tanrım, inanamıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum ama bir şey işe yaradı. Ha, tamamdır büyük anne, ilk kez için. Ve şimdi ise suşimizi küçük parçalara kesiyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Şimdi tabağa koyabiliriz. Tabii ki onu soya sosuyla servis edeceğim. Wasabi ve birazcık da zencefil. Benim mutfak şaheserim hazır. Peki üzerinde balık, sonra ise her şeyi kesiyoruz. İşte böyle. Ben de her şeyi bitirdim. Sushi hazır. Evet, şefteki gibi değil ama yine de. Büyük anne, üzgünüm ama bunlar gördüğüm en berbat sushiler. Öyle mi? Ama ben çok uğraşmıştım. Pekala, bir fikrim var. Sushileri böyle yapacağım ama kendi tarifimle. Öncelikle salatalığı kesmem gerekiyor. Mükemmel. Şimdi ise salatalığı böyle çekirdeğinden temizliyoruz. İşte bu kadar. Geriye kalan tek şey dolguyu koymak. İçine pirinç koyacağım. İşte böyle. Bence çok orijinal oldu. 50. Hadi tadına bak. Vay canına, suşileriniz çok eğlenceli. Çabucak tadına bakmak istiyorum. Jelibon gözler tam gereken çok eğlenceli. Bu arada tatlı sushi hiç denememiştim ama çok iştah açıcı görünüyor.
Ne kadar tatlı. Hoşuma gitti. Parmaklarını yersin ablacığım. Şimdi ise bu sushileri deneyelim. Bunlar benim çizdiğime çok benziyor. Şef, nefis bir şey. Çok iyi. Tamamdır, tam gereken. Bu ne böyle? Tuhaf görünüyor. Tamamdır, salatalık mı? Büyük anne, salatalık ve pirinç mi? Hiç de lezzetli değil. En çok sushileri sevdim. Onlar şeften.
Ah, teşekkürler. Bunu duyduğuma mutlu oldum.